İlke TV ekranlarından merhaba. Mutlu günler değerli izleyenler. Saatlerimiz 14'ü göstermekte. Ben Yadigar Anlı. Haber zamanında takipte olduğumuz gündemde öne çıkan gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ve görevden alınmasının ardından gözler İBB'de gerçekleşen seçimlerde. Bugün İBB'nin yeni başkan vekilinin belli olması beklenirken Beylikdüzü'nün yeni belediye başkan vekili belli oldu. Önder Serkan Çebi. İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yolsuzluk iddiasıyla tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından İçişleri Bakanlığı Ekrem İmamoğlu'nu ve aynı soruşturma kapsamında tutuklanan Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık'ı görevden uzaklaştırdı. Şu sıralarda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Ekrem İmamoğlu'nun yerine yeni Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Büyükşehir Belediye Meclisi'nde seçiliyor. Beylikdüzü'nde ise Belediye Başkan Vekili belli oldu. Mehmet Murat Çalık'ın görevden alınması sonrası yerine başkan vekili olarak CHP Meclis Üyesi Önder Serkan Çebi seçildi. Beylikdüzü Meclisi'nde 24'ü CHP'den, 10'u AK Parti'den, ikisi MHP'den, biri de bağımsız olmak üzere 24 üye bulunuyor. Şimdi değerli izleyenler, o seçimin devam ettiğini söylemiştik biraz önce bilgileri paylaşırken. O görüntüleri de bir canlı olarak ekranlarınıza yansıtalım. Evet, şu anda genel salonu görüyoruz. Orada seçim, oy kullanma işlemi devam ediyor. İBB'nin yeni başkan vekili belirlenecek ve işte sandığı görüyoruz. Orada da üyelerin oy kullanma işlemleri dediğimiz gibi devam etmekte. Beylikdüzü'nün belli oldu. Biraz önce de aktardığımız üzere Belediye Başkan Vekili Önder Serkan Çebi seçildi ve işte ilerleyen saatlerde de İstanbul için yapılan seçim sonucunun da belli olması bekleniyor. O oy işlemi de devam etmekte. Evet, anlatacağız. Tabii ki son durumu da paylaşacağız. Bu gündemde biraz kalalım. Çünkü belediyelerin gündemi durulmuyor. Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney de savcılıkta ifade verdi. Hakkında siyasi partiler yasasına muhalefet iddiasıyla soruşturma açılan Güney sabah saatlerinde Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'nde ifade verdi.
Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney, siyasi partiler yasasına muhalefet iddiasıyla açılan bir soruşturma kapsamında sabah saatlerinde Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'nde ifade verdi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı 25 Mart'ta Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'in siyasi partiler yasasına muhalefet suçlamasıyla yürütülen bir soruşturma kapsamında çağrı kağıdıyla ifadeye çağrıldığını duyurmuştu. Güney, önceki gün kendisine ait olduğu ileri sürülen bir ses kaydıyla ilgili şu açıklamayı yapmıştı.
Böylesine çirkin bir iftiraya cevap vermek zorunda kalmaktan üzüntü duyuyorum. Gerçek dışı ithamlarla oluşturulmaya çalışılan algı operasyonlarına karşı söz konusu sosyal medya kullanıcıları hakkında hakaret suçundan soruşturma başlatılması, şüphelilerin eylemlerine uyan TCK ve sair mevzuat gereğince cezalandırılmaları talebiyle suç duyurusunda bulunduğumuzu kamuoyuyla paylaşmak istiyorum.
Savcılık tarafından Güney'in CHP İstanbul İl Kongresi ile ilgili şüpheli olarak ifadeye çağrıldığı belirtilmişti. Avukatıyla birlikte adliyeye gelen Güney, yaklaşık bir saatlik bir ifade işleminin ardından adliyeden ayrıldı.
Bu arada Silivri cezaevinde tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. Koltuğunu korumak için Ramazan'da kul hakkı yemek dahil her yolu mübah gören tek kişiyi milletçe göndereceğiz, sandıkta göndereceğiz ifadelerini kullandı.
Milletime emanet ediyorum. Dimdik ayakta olacağımı memleketim bilsin.
23 Mart'ta tutuklanan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu, Silivri cezaevinden yeni bir mesaj gönderdi.
O kişiye ruhunu.
Sosyal medya hesabından yayımlanan açıklamasında İmamoğlu, Ankara'da kapalı kapılar ardından Türkiye'yi yönetmek değil, koltuğunu korumak için Ramazan'da kul hakkı yemek dahil her yolu mübah gören tek kişiyi milletçe göndereceğiz, sandıkta göndereceğiz dedi. Bir an önce bu kötü, bir avuç insanı milletçe göndereceğimiz günleri, sandığı, seçimi iple çektiğimi bilmenizi istiyorum diyen İmamoğlu, cezaevinde bazı medya kanallarını ilk kez bu kadar izlediğine dikkat çekerek yapılan yayınları eleştirdi. Tam bir rezalet, yalan, iftira, namusa, haysiyete dil uzatma. Koca insanlar utanmadan nasıl bu denli kötü olabilir dedi.
337 yazar, akademisyen, siyasetçi ve sivil toplum gönüllüsü İBB'ye yönelik soruşturmalara ilişkin ortak bir açıklama yaptı ve açıklamada Demokrasi İttifakı'nda birleşme çağrısı yer aldı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturma ve İBB'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına ilişkin tepkiler devam ediyor. 337 yazar, akademisyen, siyasetçi ve sivil toplum gönüllüsü konuyla ilgili yazılı açıklama yayımlayarak Demokrasi İttifakı çağrısı yaptı. Açıklamada iktidarın anayasal hak ve özgürlükleri, demokrasiyi, barışı yok eden uygulamalarının önüne set çekilmesi gerektiğine inanıyoruz ifadeleri kullanıldı. Anayasal haklarımızı gasp eden bu zihniyetin ülkemizi uçuruma sürüklediğini görüyoruz denilen açıklamada imzacılar gidişata karşı mücadele eden tüm demokrasi güçlerinin yanında olduklarını vurguladı. Yapılan açıklamada barıştan, demokrasiden, hukuktan, adaletten yana toplumun bütün kesimlerine Demokrasi İttifakı'nda birleşme çağrısı yapıldı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da aralarında bulunduğu birçok kişinin tutuklanmasına karşı eylemlerde sürüyor. Bu sabah İstanbul ve Bursa'da ise birçok eve polis operasyonu gerçekleşti. Polis operasyonları sonucunda çok sayıda kişi gözaltına alındı. İstanbul'da gözaltına alınanlar arasında Emek Gençliği üyelerinin Bursa'da da Emek Partisi üyesi 2 kişinin olduğu belirtildi. Sol Genç'ten yapılan açıklamada Bursa'da 3 kişinin gözaltına alındığı açıklandı. Eğitim Sen İstanbul Üniversitesi İşyeri temsilcisi akademisyen Levent Dölek de gözaltına alınanlar arasında. Saraçhane eylemlerinin ardından Antalya İl Başkanı da dahil 10 Türkiye İşçi Partisi üyesi tutuklandı. Bu arada Türkiye İşçi Partisi Antalya İl Başkanı Enes Keskin ve Antalya İl Yönetim Kurulu üyelerinin de aralarında yer aldığı 10 partili çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi merkezde yapılan soruşturmalarda gözaltıların yaşandığı 19 Mart'ta Saraçhane'de başlayan eylemin finali gerçekleşti. CHP lideri Özgür Özel final mitinginin cumartesi günü Maltepe'de yapılacağını söyledi. Özel, eylemler nedeniyle gözaltına alınıp tutuklananlar üzerinden de iktidara yüklendi.
Şimdi yarın da
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçilmiş Başkan Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan protesto gösterilerinin 7. gününde Saraçhane'de yapılan mitingde yurttaşlara seslendi. Özel, cumartesi günü saat 12'de Maltepe'de bir büyük miting gerçekleştireceklerini söyledi.
Ekrem Başkan'a ve irademize sahip çıkmak, milyonlar olup Maltepe'ye akmak üzere cumartesi günü saat 12'de Maltepe'de buluşuyoruz.
Özel eylemler nedeniyle yaşanan tutuklamalar üzerinden iktidara yüklendi.
Biz gözaltıyla, biz tutuklamayla azalmayız, çoğalırız, çoğalırız, çoğalırız.
Özel gazetecilerin de tutuklanmasını eleştirdi.
Bir iktidar düşünün ki 2025 yılında dünyanın en tanınmış metropolünde öğrencileri içeri ata ata, gazetecileri içeri ata ata, demokrasi isteyenleri içeri ata ata cezaevlerinde yer bırakmamış. Yazıklar olsun böyle rejime. Yazıklar olsun. Söz veriyorum. Er ya da geç. Birkaç ay, bir yıl, bilemedin gelecek yıl. Bu düzeni değiştireceğiz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi merkezli soruşturmalarda 19 Mart'ta gözaltına alınan 106 kişiden 51'i tutuklanmıştı. Tutuklananlar arasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu, Şişli Belediyesi'nin seçilmiş başkanı Resul Emrah Şahan ve Beylikdüzü Belediyesi'nin seçilmiş başkanı Murat Çalık da var. 3 isim de görevden uzaklaştırıldı. Şişli Belediyesi'ne kayyım atandı.
ABD merkezli Politico gazetesi İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından bir analiz yayımladı. Analizde İmamoğlu'nun tutuklanmasının Türkiye'yi yeni ekonomik ve siyasi krize sürükleyebileceği vurgulandı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçilmiş belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması dünya basınındaki yerini koruyor. ABD merkezli Politico gazetesi İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından bir analiz yayımladı. Geoffrey Smith imzasıyla yayımlanan analizde Türkiye'nin yıl sonu enflasyonu öngörüldü. Analize göre siyasi belirsizlik devam ettikçe ekonomideki dalgalanmaların da sürebileceği uyarısında bulunuldu. Türkiye finansal çöküşü durdurmak için çabalıyor başlıklı analizde İmamoğlu'nun tutuklanmasının Türkiye'yi yeni bir siyasi ve ekonomik krize sürüklediği görüşüne yer verildi. Ankara'nın aldığı acil önlemler kısa vadede piyasaları sakinleştirse de belirsizlik derinleşmeye devam ediyor denildi. İşte o analizden öne çıkan başlıklar. Türkiye, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın rakibi Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla tam anlamıyla siyasi bir krize sürüklenirken döviz ve borsa piyasasında yaşanan çöküşü önlemeye çalışıyor. Türk lirası hafta başında Amerikan doları karşısında yaklaşık %2 değer kaybederken devlet tahvilleri de yoğun satışlarla sarsıldı. Ancak öğle saatlerine gelindiğinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve Sermaye Piyasası Kurulu'nun aldığı acil önlemlerin en azından kısa vadede etkisini gösterdiğine dair işaretler vardı.
Analistlere göre her ne kadar bazı göstergeler bozulmaya başlasa da makroekonomik göstergeler liranın büyük bir düzeltmeye gitmesini gerektirecek bir durumda değil. Analizde zayıf lira ithalat maliyetlerini arttırmaya devam edecek ve bu durum enflasyonu yıl sonunda %30 civarında tutacak ifadelerine yer verildi.
Merkez Bankası Mart ayına ilişkin sektörel enflasyon beklentileri raporunu açıkladı. Enflasyon beklentileri piyasa katılımcıları ve reel sektör için azalırken hane halkı için arttı.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Mart ayına ilişkin sektörel enflasyon beklentileri raporunu yayımladı. Rapora göre Mart ayında 12 ay sonrası yıllık enflasyon beklentileri bir önceki aya göre piyasa katılımcıları için 0,7 puan azalarak %24,6 seviyesine, reel sektör için 0,8 puan azalarak %41,1 seviyesine geriledi. Enflasyon beklentisi hane halkı içinse 0,1 puan artarak %59,3 seviyesine yükseldi. Gelecek 12 aylık dönemde enflasyonun düşeceğini bekleyen hane halkı oranı bir önceki aya göre 3 puan artarak %31,3 seviyesinde gerçekleşti.
Şimdi Diyarbakır'a gideceğiz değerli izleyenler ve Diyarbakır'ın Çınar ilçesine bağlı Çömçeli mahallesinde olanları bir anlatacağız. Oyak şirketinin maden arama çalışmaları köylülerin tepkisine sebep oldu. Köylerinde maden istemediklerini belirten köylüler arama çalışmalarına da karşı çıkınca firma çalışanlarıyla alana giden jandarma havaya ateş açtı, 3 kişiyi gözaltına aldı. Çömçeli Mahallesi halkı yaşananları İlke TV'ye anlattı.
Burası Diyarbakır'ın Çınar ilçesine bağlı Çömçeli Mahallesi. 60 haneli mahallede yaklaşık 750 nüfus yaşıyor. Yerleşim yerinin hemen 150 metre ötesinde bulunan ormanlık alandaysa özel bir şirket tarafından maden arama çalışması yapılmak isteniyor. Ancak Çömçeli sakinleri tek geçim kaynakları olan hayvancılığın ve yıllardır gözleri gibi baktıkları ormanın yok olacağını söyleyerek madene karşı duruyor. Maden şirketinin daha önceki çalışmasını tepkileriyle engelleyen Çömçeli sakinleri 24 Mart'ta jandarmanın sert bir müdahalesiyle karşı karşıya kaldılar.
Tedî va gunda kir kesî nekir. Isker û tedî muxtarê me jî çû orta eskerê de rûnişt. Ne got guneyî, ne got gundiyê min e, ne got mexsewek, ne got soringa min jê re.
Çömçeli sakinlerinin maden arama çalışmasına karşı direnmesi sonucu arbede yaşandı. Mahalleye gelen yüzlerce jandarma personeli havaya ateş açtı.
Yaşanan olayın ardından Mustafa Alay, Mehmet Can Alay ve Fethi Turgay gözaltına alınarak Çınar İlçe Emniyetine götürüldü.
Şuca zilamê me jî tune bû abla. Aracî bû û bire. Ser me tife awa çi kiri, sîleh ser me da, kevir ser me da. Me ne guneyî me jî. Em ji bo kevira sekinî, ji bo va darana me, şîjê me çi bira em bira sekinî. Ji bo heywana, ji bo çi me ceza da, ji bo çi bû?
İlke TV'ye konuşan Çömçeli sakinleri yaşam alanlarının tehlikede olduğunu belirterek madene karşı mücadele edeceklerini söyledi.
Ölüme kadar devam edeceğiz.
Yaşanan olayın ardından Diyarbakır Barosu Çevre ve Kent Koruma Komisyonu, Amed Ekoloji Derneği, ÖHD Diyarbakır Şubesi ile DEM Parti Ekoloji Komisyonu, Çömçeli'de madene karşı eylemlerini sürdüren mahalle sakinlerini ziyaret etti. Çömçeli'de metalik bir maden çalışması için 2021 yılında ÇED olumlu raporu alındığını söyleyen Diyarbakır Barosu Çevre ve Koruma Komisyonu'ndan Ahmet İnan, söz konusu faaliyeti yürüten Oyak Çimento Fabrikaları AŞ'nin benzer çalışmaların olduğuna değindi. İnan projenin 37 yıl süreceğini belirtti. Delme patlatma ile yapılarak gerçekleştirilecek projenin bölgede ciddi tahribatlara yol açacağını söyledi.
Burada pomza maden faaliyeti yapılmaya çalışılıyor. Pomza madeni volkanik püskürmeler sonucu oluşan bir madendir. Yerin altından patlatmalar yöntemiyle çıkarılıyor. Bu bölgenin, Karacadağ bölgesinin aslında ormanlık alana sahip ender bölgelerinden biri. 250 dönümlük orman alanı faaliyete açılmak isteniyor.
Şimdi dış gündeme bakacağız değerli izleyenler ama önce diplomatik bir temasa dikkat çekelim. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Washington'da Amerikalı mevkidaşı Marco Rubio ile bir araya geldi. Görüşmede en çok dikkat çeken konu da F-35 savaş uçakları programından çıkarılan Ankara'nın programa yeniden dönüş süreci.
Washington'a giden Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, ABD'li mevkidaşı Marco Rubio ile bir araya geldi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı binasında gerçekleşen görüşmede Fidan ile Rubio, ABD-Türkiye ilişkilerini, Orta Doğu'daki sorunları ve Rusya-Ukrayna savaşına çözüm arayışlarını ele aldı. Dışişleri kaynaklarından edinilen bilgiye göre Bakan Fidan ve Rubio, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile ABD Başkanı Donald Trump arasında gerçekleşen telefon görüşmesinde ele alınan konuların takibini yaptı. Kaynaklar her iki tarafın da savunma sanayi alanındaki işbirliğinin önündeki engellerin kaldırılması yönünde siyasi iradesini açıkça ortaya koyduğunu belirtti.
Bu bağlamda CAATSA yaptırımlarının kaldırılması yönünde çalışmalara başlanması ve Türkiye'nin F-35 programına dönüş sürecinin yeniden ele alınması öne çıkıyor. CAATSA yaptırımları, Ankara'nın Rus yapımı S-400 füze savunma sistemlerini satın almasının ardından uygulanmaya başlanmıştı. Türkiye aynı sebeple Türk savunma şirketlerinin pek çok parçasının üretiminde pay sahibi olduğu yeni nesil F-35 savaş uçakları programından da çıkarılmıştı. Tarafların Suriye'de geçiş hükümetiyle angajmanın önemini vurguladığını belirten kaynaklar, Suriye'de istikrarın sağlanması konusundaki kararlılığın ifade edildiğini belirtti. Kaynaklar ayrıca Fidan'ın Rubio'ya Gazze'de kalıcı ateşkesin tesis edilmesi gerektiğini aktararak bu hususun bölgesel barış için önemini vurguladığını kaydetti. Rusya-Ukrayna arasında ateşkes sağlanmasına yönelik çabaların ele alındığını bildiren kaynaklar, Türkiye'nin ABD'nin bu konuda ortaya koyduğu çabaları desteklediğini belirtti. Kaynaklar, görüşmede önümüzdeki dönemde devlet başkanı düzeyinde yapılacak ziyaretlerin ele alındığını, Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki barış sürecinin görüşüldüğünü ve Bosna Hersek'in istikrarının Balkanlar açısından büyük önem taşıdığının altının çizildiğini ifade etti.
Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Ukrayna'nın Karadeniz'de donanmalar arasında bir ateşkes konusunda anlaştığını duyurdu. Moskova, anlaşmanın Rusya üzerine uygulanan bazı yaptırımların kaldırılmasının ardından yürürlüğe gireceğini açıkladı.
Suudi Arabistan'da yürütülen Rusya-Ukrayna savaşına çözüm müzakereleri ilk meyvelerini verdi. ABD ile ayrı görüşmeler düzenleyen Ukrayna ve Rusya tarafı Karadeniz'de ateşkeste anlaştı. Gelişmeyi duyuran ABD, tarafların birbirlerinin enerji altyapılarına yönelik saldırılara son vermeyi içeren bir önceki anlaşmaya da değindi. Buna göre taraflar anlaşmanın uygulanması için gerekli önlemlerin geliştirilmesinde mutabık kaldı.
$350 billion. I'm not going to do that. I'm not going to let that happen.
Washington kalıcı bir ateşkese varılması için çalışmaların devam ettiğini ifade ederken, Moskova ise Karadeniz'de donanmalar arasındaki söz konusu ateşkesin ancak Rusya'ya gıda ve gübre ticaretinde uygulanan yaptırımların kaldırılması sonrasında yürürlüğe gireceğini vurguladı. Rusya'nın ateşkes için talep ettiği şartlar arasında Rus bankaların SWIFT sistemine yeniden dahil edilmesini de içeriyor. Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da bulunan Amerikalı müzakereciler günler süren görüşmeler gerçekleştirdi. Ukraynalı ve Rus heyetler birbirleriyle doğrudan görüşmedi. Anlaşmanın ardından Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Karadeniz'i kapsayan ateşkesi doğru yolda atılmış bir adım olarak niteledi.
Holodomor as genocide.
Güney Kore tarihinin en önemli felaketlerinden birini yaşıyor. Ülkenin güneydoğusunda etkili olan orman yangınlarında 18 kişi hayatını kaybetti ve 17 bin hektar ormanlık alan kül oldu.
Güney Kore'nin güneydoğusunda 21 Mart'ta başlayan orman yangınları halen söndürülemiyor. Şimdiden ülke tarihindeki en önemli felaketlerden biri sayılan yangında 15'in üzerinde ölü kaydedildi. İkisi ağır, 10 kişi yaralanırken bir kişi ise kayıp. Toplam 17 bin hektar ormanlık alan kül olurken 209 yapı tahrip oldu. Uiseong bölgesinde tarihi bir tapınak da yok olurken yetkililer tapınak içerisindeki değerli eşyaların kurtarıldığını kaydetti. Yangınlara mücadeleye yardımcı olmak üzere yaklaşık 5000 ordu personeli ve 146 helikopter görev aldı. Yetkililer bir yangın söndürme helikopterinin müdahale sırasında düştüğünü açıkladı. Dağa düşen helikopterin 73 yaşındaki pilotu olay yerinde hayatını kaybetti.
Ve son olarak sırada kültür sanat turumuz var.
Amerikalı oyuncu Sydney Sweeney'nin yeni projesi belli oldu.
She needed to clear her head.
Euphoria dizisindeki rolüyle geniş kitlelerce tanınan oyuncu, bir Amerikan sosyal haber tartışma sitesinde yayımlanan ve viral olan bir kısa hikayenin sinema uyarlamasında başrolü oynayacak. I Pretended to be a Missing Girl adlı hikayeyi 2021 yılında lise öğretmeni Joe Cott yazmıştı. Film uyarlamasını ise Eric Roth kaleme alacak. Los Angeles çıkışlı indie pop grubu Foster the People, Türkiye'deki hayranlarıyla buluşmaya hazırlanıyor. Grup 22 Haziran'da İstanbul Bonus Park Orman'da konser verecek. 2009 yılında kurulan Foster the People, 2011 tarihli Torches albümünde yer alan Pumped Up Kicks adlı şarkısıyla büyük yankı uyandırmıştı. Grup bu şarkıyla 2012'de Billboard Müzik Ödülleri'nde yılın en iyi rock şarkısı ödülünün sahibi olmuştu. Karanlık oda baskı teknikleriyle yapılmış fotoğraflardan oluşan Karanlıktan Aydınlığa sergisi, İzmir The Ladder Art Gallery'de ziyaretçilerini bekliyor. 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğraf Bölümü Siyah Beyaz Fotoğraf dersinin çıktılarından oluşan sergi, 29 Mart tarihine kadar görülebilir. 15 öğrencinin eserlerinin yer aldığı serginin küratörlüğünü Gözde Yenipazarlı üstleniyor. Sergide her bir kare izleyiciye fotoğrafın yalnızca bir görüntü üretme aracı değil, aynı zamanda dokunsal ve deneyimsel bir sanat pratiği olduğunu hatırlatıyor.
Şimdi sizlere veda edeceğiz saat başına kadar ama öncesinde başladığımız yere bir dönelim. Son durumu da bir anlatalım, bir bakalım neler oluyor, nerede? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ve sonrasında görevden alınmasının ardından gözler İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde gerçekleşen seçimlerde demiştik. İşte o görüntülerin devamını da izliyoruz değerli izleyenler. Biz yayına başlarken ekranlarımıza getirdiğimizde oy verme işlemi devam etmekteydi. Başkan vekili seçilecek ve işte şu sıralarda da oy saymaya geçildiğini görüyoruz. Ekranımıza da canlı olarak yansıyan görüntülerde ilerleyen dakikalarda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilinin kim olduğu da açıklanacaktır. Biz de takibimizi sürdüreceğiz. Bu görüntülerde dediğimiz gibi İBB'den, meclisten canlı olarak ekranlarımıza yansıyor diyelim. Şimdilik veda edelim. Saat başında tekrar burada olacağız. Bekleriz.